Evet, dişilinden haber bekleyen erillere bakıyoruz şimdi de. Bakalım ne gibi mesaj verecek size. Gerçek güzellik demiş. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir. Kendine çok güveniyor sizin dişiliniz. Ve kartları biraz geriye alayım. Ve şuradan seçeyim. Çıkmadı. Oo, iki tane geldi. Yansıma. Ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız demiş. Hadi bakalım. Aslında seviyor sizi. Ve üçüncü kart, istek. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum demiş. Ya. Hadi bakalım. Kolay gelsin.